Evet, parklara yanaşırken her zaman olduğu gibi sağ sinyalimizi açtık. Dubalarla aramdaki mesafe bir insan rahat şekilde yürüyecek kadar boşluk bırakıyoruz. Zaten buradan baktığımda benim sileceğim şu başı tam kaldırımın dibinde oluyor. Duruşumuzu yaptık dubaların yanında. Geri vitesi aldık. Şimdi sağdaki görmüş olduğunuz tabela direğini tutma kolumun önüne ayarlayacağım. Geldim, geldim. Burada durdum. Direksiyonumu tam sağa çevirdim. Şimdi sol aynamdan bakıp yavaş yavaş geri geliyorum. Buradan nereye takip edeceğim? Yerdeki sarı çizgi. Bu sarı çizgiyle arabam düz olacak. Üst aynadan baksanız da olur, fark etmez. Şu an düzeldi. Direksiyonu düzlüyorum. Yavaş yavaş geri geliyorum. Burada yine hizamız sarı duba. Sarı dubayı arıyorum. Evet, sarı dubayı açma koluyla bantın arasına getirdim ve durdum. Ve park tamam dedim. Sağ sinyalimi verdim. Şimdi çıkarken önce yol kontrolü yaptım. Kimse yok. Şimdi sağ tarafa bakıyorum. Sağ taraftaki şu üç dubayı yine açma koluyla bantımın arasına aldım. Direksiyonu tam sağ yaptım. Sinyalim açık. Evet, çıkıyorum şu an. Çıkarken direksiyonu topladım. Sinyalimi verdim ve devam ediyorum.